Evet. Dostlar, atölyede iş bitti. Şimdi çay tepsimi aldım. Kışlığımız hazır. Bir hayli emek verdik. Bugün değişik bir paylaşım olsun istedim. Günlük rutinlerimiz. Buradan çıkıyorum. Hem sonbahar halini görmüş oluruz bahçemizin. Hazırlık yapıyoruz. Evet, buralara yaprakları gübre olsun diye doldurdum. Burada bir erik vardı. Onu komple budadık. Burada fasulyeler, salatalıklar için sırıklar hazırladık. Bahçemizin son hali. Evet, yavaş yavaş belliyoruz. Görüldüğü üzere odunlarımız. Kulübemizi ufak ufak temizledik. Kışlıklarımız hazır. Ocak altı odunlarımız hazır. Şöyle. Burada ıspanak, marul, soğan, tere, roka, turp, onları ektim. Buraları yavaş yavaş belliyoruz. Kulübenin içi tavuklara yavaş yavaş hazırlandı. Şöyle şurası tüm kapalıydı. Burayı aydınlattık. Komşumun biberleri daha canı hayatta. Evet, sonbahar kendini belli ediyor. Bunlar belleme yaptığımız yerden çıkan ağaç kökleri. İnanılmaz derecede kök çıkıyor buradan. Bu dudu budadık. Evet, çayım da geldi. Şöyle hurma ağacı sarardı. Kulübemiz yenilenecek ama elimizden geldiğince. Bütçemiz çok yüksek değil. Kanalda su yoktu. Belediye suyu kesmişti. Suyu yeniden göndermiş. Tabii ihtiyacı olanlar oluyordur. Aşağı bahçe, komşunun bahçesi fena. Evet, şimdi benim en çok uğraştığım kısım burası. Burası dik vaziyetteydi. Çok berbattı. Burayı düzledim.
Buranın altında ağaç, yaprak ne varsa buraya topladım. Çürüyüp torf olacak burada. Burası çok verimli bir yer olacağını düşünüyorum. Burada dut vardı. Onları budadık güzelce. Şuraya kısa geldi, bir dolgu yaptım. Şöyle. Yani ekeceğimizden değil, biz buraya kadar ekeriz. Burası görsel olarak düzgün olacak. Evet. Bu şekilde. Burası tüm kapalıydı. Şimdi bahçemiz çok şahane güneş alacak. Önümüzdeki sezon Allah izin verirse. Bahçeden beklentim çok yüksek. Buraya bir kamp masası çok şahane olacak. Akşamları burada vakit geçireceğiz. İnşallah çay içeceğiz, kahve içeceğiz. Su konusunda hiç sıkıntımız yok. Kanalımızdan kışın kestiklerini söylüyorlar ama şu anda su akıyor. Yaz döneminde hiç su sıkıntısı biz çekmedik. Komşuların anlattığına göre ara ara su kesiliyormuş. Ama biz hiç su sıkıntısı çekmedik. Şimdilik bu görüntülerle veda edip Allah'a ısmarladık diyorum. Görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Abone olup destek olursanız, kıymetli zamanınızı 1 dakika, 2 dakika, 5 dakika bize ayırırsanız bizi mutlu edersiniz. Her ne sürçülisan ettiysek affola, Allah'a emanet.